Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size bu evi özetleyeceğim. Fiyatı hemen söyleyeceğim. Bazen insanlar diyor ki bu evi kim alıyor? Şimdi ben de diyorum ki bu iPhone'u kim yaptı? Bu uçakları kim yaptı? Bu işte beyin cerrahları yani ameliyat ediyor, insanları tekrar hayata döndürüyor. Bunları kim yapıyor? Bu da ona benzer bir şey. Demek ki her malın bir alıcısı var. <laughs> Kim alıyorsa alıyor. Kim uçak yapıyor? O yüzden arkadaşlar yani böyle bir teşbih yaptım. Bağışlayın beni. Evin fiyatı yedi milyon iki yüz elli bin Türk lirası. beş yüz metre arsası var. Altta salon, açık mutfak. Buradaki evler hep bir oda eklemişler ama bu büyük yapmış. Değişik bir proje. E, üstte de dört oda var. Odanın bir tanesi giyinme kabinli ve içinde ebeveyn banyosu var. E, altta da bir banyo daha var. Arsa beş yüz metrekare. Otomatik sulama sistemi var. Değerli arkadaşlar, otomatik sulama sistemi. Senin kameraya gelmesin, suyu gösterdin mi? Evet, kamerana gelmesin, emeğimiz boşa gidecek. E, bu da saatli, tam şimdi de açıldı böyle. Burada aydınlatmalar da var arkadaşlar. Burada denize bir kilometre yakınlıktadır. Ve buraya da aydınlatmalar koymuşlar. Buraya da aydınlatmalar koymuşlar arkadaşlar. Ee, ve evimize doğru havuzu gösterelim. İşte alan oldukça geniş. beş yüz metrekare arsa dile kolay. Burada da bir havuzumuz var sevgili arkadaşlar. Burada da muhtemelen çocuklar için düşünülmüş, çocuklar için düşünülmüş havuzumuz bu. Burayı Dersimli bir arkadaş yapmış. Sokak ismi de altmış iki olmuş Dersim plakası. O da öyle denk gelmiş. Ben dedim nasıl denk geldi? Vallahi diyor bilmiyorum abi, belediyede öyle denk geldi. Ben de çok mutlu oldum memleketimin plakası dedi. Ve gerçekten de güzel olmuş. Sahibi Dersimli, sokak ismi de Dersim olmuş. Ve arkadaşlar işte bunlar da güneş kırıcı. Dört tarafında kamera var. Ta istersen başa geç. Geç halay başını kim çeker? Bir kınalı kız çeker. Kolona vurulma. Evet arkadaşlar, burası da güneş kırıcılar. Bu proje, yani projede değil, statik değil. Bunlar sonradan eklentidir. Güneş kırıcı aksesuar süstür bunlar. Yani normalde ben uzatmıyorum bilesiniz diye. Normalde bu çekme mesafesinin içinde kolon, beton olmaz. Ama süslere bir şey demiyorlar. Ee, ve böyle özetleyelim. Havuzu iyice gösterdik mi? Değerli arkadaşlar, bu alanı gösterdik. Bu tarafta mutfak var. Şimdi orada da bir yemek alanı içeride var. Burada da işte kışın yok, yazın, kışın da oturulur. Buranın iklimini bilen bilir. Burada da bir havuz başına bir yemek memek yenir, bir şey olur. Burayı bir daha böyle özetle. Evin dört tarafı böyle değerli arkadaşlar. İşte burayı da özetledik sevgili arkadaşlar. Ve dolanıyoruz, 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 dolanıyoruz.
Burada da bahçemiz var. Bahçeyi gösteriyoruz. Evin dış tarafını drone ile çekmeye çalıştık. Artık umarım beğenirsiniz. Otomatik sulama sisteminden bahsettik ve beş yüz metrekare arsa on beş otuz imarlıdır. Dediğim gibi insanın, insanoğlunun mutlu olması kadar zor bir şey yok. İnsanoğlu mutlu olmaz. Saraylar, katlar, yatlar versen yine olmaz. Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Ve bir de böyle gel buraları bir daha göster. O yüzden arkadaşlar bunlar gelir gider ama paranız varsa vallahi zarar marar etmezsiniz. Ama yoksa bekara Ayşe teyze git gel demek kolay. Parası olan adam bilir. Altının kıymetini sarraf bilir. Dediğim gibi biri diyor ki bu evleri kim alıyor? E kim o zaman bir telefonu yaptı yani, değil mi? Oğlum nasıl yapmış bu telefonu adam? E yapmış işte, demek ki öyle bakmak lazım. Ve evimize doğru yol aldık. Yol aldık. Gelirken bana biraz Erzurum getir. Buradan da arkadaşlar bir şey var. Yani ne var? Bir böyle on santim yükseklikten sonra evimize merhaba diyoruz. Merhaba ev. Merhaba ev. Eve gir, eve çık. Böyle büyük bir iPad yapmışlar ve ta geç buraya. Sonra yüzünü bana çevir. Yüzünü çevir bana. Sevgili arkadaşlar eve girdik. Kapıda güzel. Dört tarafı kamera sistemi, kalorifer tesisatının altyapısı var. Arsa beş yüz metre. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Yakın olduğu deniz bir kilometre. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Diyeceğiz ki bu arsayı almıyorum. Siz çok pahalı satıyorsunuz. Ben kendime bir arsa alıyorum. Bu evi almıyorum yani arsa alıyorum. Gel burada arsa var dört milyon. Kaç para yapacaksın bu evi? Demir, beton bilmem ne. Ya ben uzatıyorum sonra bazı videolarda siliyorum diyorum. Can biz çok konuştuk silelim. İşte bazen de böyle sunum olunca kötü oluyor. Tutamıyorum kendimi konuşuyorum. Burada bir boy aynası var arkadaşlar. İşte burada vestiyer var. Burada dedik evin girişi var. Burada da bu aparatlar böyle koymuşlar. İngiltere'ye ben gidip geliyorum. Bizim Türklerin evinde kalıyorum. Bahçe duvarları var ya böyle tahtalarla koymuşlar. Bizde beton beton. Çünkü biz hızlı adamlarız. Birbirimizle kavga yapıyoruz. Onlar hiç kimse ne selam ne kelam. Almanlar öyle mi bilmiyorum. Bunda o İngiltere'deki Victoria evleri var ya. İngilizler abiler hani çok seviyorsunuz ya İngiltere. İşte o bahçe. İşte ve burası da salon, mutfakla yemek alanını göstereceğiz. Abi de hemen geliyor diyor bazı salon ya burası, ben konuşuyorum. Bakıyor böyle trafik geliyor. Polis var ya e, orada böyle değil. Nedir? Böyle. Ya abi ben ne bileyim ora öyledir, burası böyledir. İşte bizim avukatlar böyledir. Bizim bilmem hukuk böyledir. Orası ayrı bir ülke, burada ayrı bir ülke. Ben ne bileyim abi, Türkiye geldiysen buranın da ayrı bir ülke. Şimdi İsrail'e gitsen ayrı, Arabistan'a gitsen ayrı, Türkiye'ye gelsen ayrı. Böyle durumlarda olur. Burada T V ünitesi arkadaşlar. Bunu da koymuşlar. İşte Wi-Fi de var. T V ünitenin yeri de hazır.
Kalorifer tesisatı boruları döşenmiş. Soketler, elektrikler oldukça geniş. Klimaların da bütün altyapıları var. Panjurlarımız var. Bu da böyle havuza bakan geniş sürgülü bir kapı var. Evet, şimdi tekrar yüzünü çevir cihana. Arkadaşlar bu alan tek salon. Tek salon. Mutfak bu tarafta. Banyoyu göstereceğiz. Bu drone'un şarjı bitti inşallah ejder bir yere vurmaz. Salonu özetledik. Ve şimdi gel sevgili Can. Bu saksıyı da koymuşlar. Genelde kliniklerde olur, büyük hukuk ofislerinde olur. İşte ne bileyim böyle güzel yapmış, bunu çok akıl etmiş. Ben de bunu bir, bir ara eve alacaktım. Yok dediler. Bak ne güzel duruyor, al. Yok yok ne alma, ben istemiyorum. Al sana bak. Ve burada yemek yeri arkadaşlar. Burada hani kışın yemek yeri ya da orada birilerinde sıkıldıysanız misafir gelmiş onlar gidene kadar burada durursunuz. Öyle nasıl istiyorsanız öyle kullanırsınız. Ve şimdi çık canım benim. Bu burada bir alan var. İşte burada da var. Burada da var. Güneş bedava, su bedava. Allah bu güzel memleketi vermiş bize. Biz hala ev mev beğenmiyoruz. Kolumuz var, bacağımız durmadan sigara istiyoruz. Keş kuş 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 hasta yapıyoruz. Ya böyle bir ülke yok. Vallahi yok. Ama büyük ülke içinde çok acayip adamlar da oluyor. Ama her şeye rağmen iyiyiz. Ve sevgili arkadaşlar mutfağımıza geldik. Mutfak. Burada mikrodalga var. Burada da şişman buzdolabı var. Şişman. Oho! Ben minyon muyum ya? Dur şişman. Bu da şişman buzdolabı. Çimson, gra, çimson mermer bilmem ne. Çimson nedir bunun? Mutfak seti. Valla ben işte çimson. Ya ben bunu bir türlü telaffuz edemedim. Ve burada da e, mermer tezgahı. Çimson mermer tezgahı. Ocak ve dablumbazı da var. Arada beşer işte kafa gidiyor. Buradan da servis edersiniz. Buna ada mutfak denmez. Çünkü ada olunca karayla ilişkisinin kesilmesi lazım. Doğramada yani dolaplar iyi. Doğramaların renkleri de iyi. Bunlar da çok boğucu değil. Böyle samanyolu gibi, dikkat et kapıya çarpma. Samanyolu gibi gözler yapmışlar. Ve zemin katı bitirdik. Şimdi burada bir banyo da var. Buraya da süslemeler yapmışlar. Yapay bitkiler koymuşlar. Sevgili arkadaşlar yapay bitkiler. Ve buraya da inşaat yeni bitti. Ya el emeği göz nuru. Bu arkadaş da Dersimli, helal olsun. Ne kadar mülayim bir arkadaş. O da diyor bir, bir arkadaş var Almanya'da, belki ona gönderirim alır. Ee, ya Doğan ya Doğuş, ismini de unuttum. Şimdi atacağım videoya bakacağım diyecek. İsmimi bile unutma, unutmuş. Samimiyetten bir şey yok vallahi samimiyim ama vallahi unuttum. Burası da banyo arkadaşlar. Duşakabin buraya da nişler mişler geliyor. Telefonda hatırlarım. Ve burada da Hilton Milton dolaplar var. Evet, burayı gösterdik. Buradan ne yapmışlar? Bakın arkadaşlar. Bu da taşlar mermerdir bunlar. Mermer.
Ek başka neler var? Otomatik sulama sistemini söyledik, kamera söyledik, panjur söyledik, beş yüz metre arsa söyledik. yedi bin iki yüz elli lira dedik, ay başına fiyat artacak dedik. Ee, şimdi merdivenden yukarı çıkıyoruz. Çıktık merdivenimizden, çıktık, çıktık, kalktık, göç eyledik. Birinci kata, first floor. First floor, gel buraya, first floor'u böyle göster. Sonra o odayı göstereceğiz. İlk önce ebeveyn banyolu odayı. Hı. Ve arkadaşlar bu merdiven on sekiz basamaklı. Her bir basamak on yedi santim bu kadar. on yedi basamaktan çıktık yukarıya. Buraya da bir gergi tavan yapmışlar. Bu gergi tavan çok iyi, ferahlatıcıdır. Oksijen gibi geliyor insanlara. Bas, e, bu ne? Ya o çok güzel işte, aydınlatıcı. Hani şimdi böyle kabristan gibi olsa daha mı iyi? Ve arkadaşlar geldik yatak odasına. Yatak odasına. Sevgili arkadaşlar, bu duvarlar da böyle yapmışlar. Bilim kurgu filmlerinde böyle figürler var ya. İşte gelecekte insan nasıl olur, robot mobot. Bu da onu andırıyor bana. Değil mi? Bilim kurgu. Ben hiç bilim kurgu sevmiyorum. Moralim bozuyor. Böyle aksiyon seviyorum. Böyle polisiye, Amerika. Ola, Amerikalılar ne biçim film yapıyorlar? Bizim Türk'te hemen aşkım. He, ya bir, bir şey yapsana, ne film yapıyorsun sen? Bak bu da oda bir. Ve geldik giyinme kabini. Gerçekten ya biz Hindistanlara bakıyorum. Abi İspanyollar burayı göster. Bir film yapıyorlar. Biz filmde para kazanmıyoruz. Bir Araplar izliyor bizi. Ve burada, burada arkadaşlar giyinme kabini. Bunun kapakları herhalde gelmiyor. Entari böyle az. Boz tişörtünü koy. Orayı da gösterdik. Bir müsaade. Aha, bu kapı da ayna. Yani bu çok mantıklı olmuş. Orada giyindikten sonra aynaya bak. Önce kendine bakma, bana bir şey deme. Aynaya bak kendini övüyorsan. Ne güzel olmuş. Ve burası da duşakabin, Hilton Closet. Geri geri git, geri geri git. Kimse bizim gibi çekmesin yani. Öyle yok ben eğitim aldım, yok bilmem ne aldım. Geç onu. Orijinal köylüce yap. Ve geldik arkadaşlar, burada da bir balkon var. Birinci odayı gösterdik. Birinci odayı gösterdik. Ejder çektin mi? Bu da birinci oda ve yani ilk gösterdiğimiz oda ve bu oda, ikisi bu balkonu paylaşıyor. Şimdi yüzünü buraya çevir. Sakın yüzün ben de çevirme Dilber. Parkeler bu renkte, koyu renkler seçmemiş. Duvar boyaları şampanya bu rengidir herhalde. Evet, doldur Nurettin içelim, sana da selam. Bir, bir abi var beni takip ediyor da doldur Nurettin diyor. O da keyfim geliyor öyle. Doldur Nurettin. İki oda gösterdik. Odanın birinde banyo vardı ve geldik. Bu evin toplam üç banyosu var. Aşağıda bir banyo vardı. Bir tane odanın içindeydi. Bir tane de bu. Ve arkadaşlar burası hafif tümsek yapmış. Burada da niş yapmışlar. Şampuan, temizlik bezi koy falan. Buradan da kafaya su geliyor. Kafaya su geliyor.
E tamam da bak burada havalandırması ne güzel yapmış bu. Bu niye öyle havalandırma yapmış ya? Sanki merkezi iklimlendirme var burada. Neyse. Arkadaşlar Hilton dolabı da gösterdik. Asma tavanları da görüyorsunuz. Ve sevgili Can iki odayı gösterdik değil mi? Şimdi gel bu odayı gösterelim. Etti üçüncü oda. Etti üç. Oda üç. Bu da etti üçüncü odamız. Sevgili arkadaşlar. Bu da üçüncü odamız. Oda üç. Üçüncü odayı da özetledik. Üçüncü odayı da özetledik ve yol aldık. Dördüncü odamız. Dördüncü odamız da bu. Hakkınızda, hakkımızda. Her şeyin en güzeli olsun, sağlık olsun. Ev gelir gider kardeşim. Paranız varsa alırsınız. Yoksa bir emlakçı bana böyle dedi, Türkiye böyle olacak. Ya bildiğini yap, kurban oldum. Hiç. Avukatlar var, noterler var, bankalara paranı koy, alma. Yani Avrupa'da al, Kanarya Adaları'nda al. Yani hesabını yap ama zarar ederse yazık olur. Ne kadar bilsen inadına yenik düşme, bir bilene sor demişler. Ve tekrar çıktık. Tekrar çıktık, çıktık, kalktık, göç eyledik. Salondan kestirmeden gidiyoruz. O labirentleri çözemeyiz. Ve geldik. Yine bakın bu saat ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet. Kaç dakikada çekiyoruz ya?
on dört elli.
on dört, on üç elli. Bir de drone var. Videoyu uzattık da uzattık. Biri geçen yazmış. Demiş ki videoyu uzatıyor, izlemiyoruz. E sen kendi izlemiyor, izleyenler var. Niye izlemiyoruz diyince kendine yandaş arıyorsun o gazeteciler gibi. E, İzlemiyorsan izleme. Millete karşı izlemiyoruz. Bana isyan çıkarıyor yani. O yüzden <laughs> bana ben dedim bana kravatlı beyaz yakalı abi izleme. Ben senin elemanın değilim. Arkadaşlar işte ev bu. Yani ona da öyle dedim, sonra engelledim. O da öyle yapmam lazımdı. Çünkü ben de ben hemen her şeye takıntılıyım. Ve arkadaşlar ev bu. Burayı da sunduk. Her şeyin en güzeli sizin olsun. Daha ne olsun? İyi akşamlar olsun. Evar başlar, şev başlar, guli gulistan, roj başlar, güzel hayatlar, güzel memleket, güzel Türkiye'nin insanları. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.